İşletmemiz iki katlı çok güzel bir kuaför salonu yaptık. Alt katımızda normal tıraş bölümümüz bulunurken üst katımızda da iki tane VIP bölümü odalarımız mevcuttur. Burada damat tıraşları ve kişiye özel bakım yerlerimiz vardır. İşletmemizde saç ve sakal hizmetlerimiz mevcut. Damat tıraşlarımız mevcut. Cilt bakımı ve masaj bölümlerimiz vardır. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Damat için düğünden önce işlemler, biz damadı düğün gününden 3-4 gün önce tıraş ediyoruz. Çünkü düğün günü tıraş damat beyin acele işlerinden dolayı çok sağlıklı bir tıraş ortaya çıkmıyor. Ama 3-4 gün öncesinden yaptığımız için düğün günü de sadece saç bakımını ve cilt bakımını yaparak damadımızı düğünlere gönderiyoruz. İşletmemiz Kayseri Melikgazi bölgesinde, Osman Kavuncu Mahallesi'nde çok bilindik bir Hamam 365'imiz var. Onun yanındayız. Salon Yes erkek kuaförü olarak hizmet vermekteyiz.